Herkese merhabalar. Ben diş hekimi Zeynep Köksal Uysal. Bugün sizlere kanal tedavisinden sonra en sık aldığımız sorulardan birine cevap vermek istiyorum. Hocam kanal tedavisi yaptırdım, hala ağrım var. Kanal tedavisi dişin canlı dokusu enfekte olduğu zaman yaptığımız, uyguladığımız bir tedavidir. O bölgedeki enfekte olan dokuları biz irigasyon solüsyonlarıyla temizliyoruz, mekanik temizlik yapıyoruz ve ister istemez kök ucundaki mikrobiyal düzeni bozuyoruz. Bu düzen bozulduğu zaman orada yapılar değişikliğe uğruyor, kan akımı artıyor, beraberinde hücreler oraya göç ediyorlar ve orada bir iyileşme prosedürü başlıyor ve sonuç olarak bir ağrı bekliyoruz. Özellikle kök ucunda büyük lezyonu olan dişlerde, tedavi öncesinde biraz daha ağrısı yüksek olan dişlerde ve böyle yüzün şiştiği ileri enfeksiyonlarda aslında biz iyileşmenin biraz daha geç ve ağrılı olmasını bekliyoruz. Hatta cinsiyet bile burada ağrının bir etmeni, bir faktörü. Yapılan çalışmalara göre hormonal değişikliklerden kaynaklı kadınlarda daha çok aslında ağrı olduğu gözlemlenmiş. Tedavi ettiğimiz dişin anatomisi bile burada bir etken. Dişimiz özellikle alt çenede kan akımı farklı olduğu için ve kemik yapısı farklı olduğu için ve büyük azı dişlerimizde özellikle kompleks bir yapı olduğu için kanalların iç kısmında orada biraz daha geç iyileşme ve ağrı bekliyoruz alt büyük azı dişlerimizde. Diğer faktörler arasında sigara tüketimi, diyabet, hipertansiyon, menopoz, kemik erimesi gibi etmenler de var ve bu etmenler genel vücudun iyileşmesini de geciktirdiği için oradaki enfekte dokuların bölgelerinde iyileşmesini geciktiriyor ve beraberinde orada biraz daha ağrı bekliyoruz. Özellikle de böyle kalıcı dolguları yaptıktan sonra işte hocam ısırıyorum ağrı oluyor, basınç geliyor ağrı oluyor gibi sorularla karşılaşıyoruz. Onda da şöyle ki hani diş ne kadar cansız bile olsa etrafındaki dokular aslında hala daha canlı ve orada sinirler var. O yüzden ısırdığımız zaman fonksiyonla gelen dişlerde gene ısırma sonucunda bir ağrı bekliyoruz. Bu da gene normal, doğal bir süreç. Sonuç olarak kanal tedavisinden sonra hani orada bir ağrı beklediğimiz doğal bir süreç olduğunu unutmayalım. Kanal yapılması gereken bir dişiniz varsa kesinlikle hani geç kalmayın, tedaviden de sürecinden de korkmayın. Kendinize ve dişinize iyi bakın.